Evet arkadaşlar, ben Deejay Muharrem. Şimdi sizinle ilk vlogumu paylaşacağım. Gelin beraber. Arkadaşlar depoya geldik. Şimdi bu bütün gördüğünüz malzemeleri kamyonun içine sokacağız. Şimdi baslarımızı koyacağız. Bunun frenini kim takmış ya? Ulan Ensar. Evet arkadaşlar, şimdi on met les enceintes sur les basses pour que, que ça prenne pas de place. Evet arkadaşlar, büyük kasamız. Bunların içinde lamba, kablo, her şey var arkadaşlar. Her şey. Takamadım şunu ya. Allah, kamera. Evet şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kamyon doldu. Ses sistemimiz, kutular, lambalar, masa, her şey var. Şimdi Ensar'a doğru gidiyoruz. Saçımızı kestireceğiz. Ensar'a geldik şimdi. En kaliteli berberci burada.
S B cent quarante Barber.
Voilà.
Mesaj atın, gerisini bana bırakın.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, işte berberimiz. Bak bak bak. Neler yapıyor. Şuna bakın ya. Ensar. <laughs>
Ne yapıyorsun? Oo tamam benim. Ne yapıyorsun?
Kapıyı aç, kapıyı.
Vay maya.
Nasıl lan ya? Bu da bizim köpeğimiz Doğulu. Kaşlara bak, gözlere bak. Doğulu mu lan bu?
Allah bilmiyorum. Karışık ortaya bir karışık yapmış annesi babası.
Ee, Ramazan nasılsın? İyi, iyi, Hadi herkesi çağıralım.
Gel geldik.
Kameramanımızı da çekelim.
Direkt siz salona geçin.
Ramazan.
Elit berber salonuma geçin.
Ramazan burada. Ezbe Berber burada. Kameramanımız da burada. Maya da burada. Doğulu köpek. Gel şuraya.
Şimdi başlıyoruz gençler.
Hadi ben de.
Hadi bakalım Hüseyin.
Gel otur genç.
Notre caméraman. Valla le meilleur les gars. Evet arkadaşlar, Ensar kardeşimiz tıraş etti bizi. Mükemmel tıraş etti.
Elhamdülillah.
Nasıl, ne düşünüyorsun Hüseyin?
Çok güzel be.
Sen?
Ya yaparsa Ensar yapar.
Berberimiz işte. Beğenmemiş.
Valla yaparsa adı neydi?
Başkasına da gitmeyiz.
Adı neydi?
Beğenmemiş. S B cent quarante Barber.
Voilà les gars.
Tout le monde sur Instagram, S B cent quarante Barber.
Evet şimdi herkese iyi akşamlar. On se retrouve demain à cinq heures trente du matin. Je vous aime les gars. Bisous. Arkadaşlar herkese günaydın. Saat altıyı elli beş geçiyor. Lyon'a doğru gidiyoruz. Şu görüntüye bakın ya. Arkadaşlar on est à Aire de la Charonne, on est à deux cent vingt kilomètres de la salle. Ramazan kamyonda uyuyor. Kameraman kardeşimiz bizi çekiyor. Şimdi on va rouler hadi.
Arkadaşlar, on est arrivé à Lyon. On est en train de décharger tout le matériel. Evet arkadaşlar, salonun içine girdik. On est à Heyrieux. On va vous montrer toute l'installation complète en accéléré. Evet arkadaşlar, salonu hazırladık. Tertemiz oldu. Şimdi odamıza geçiyoruz. Otelin odası. Buyur gel. Nasıl, güzel mi Yusuf? Tek yatak var. Çift yatak var. Güzel işte, yatacağız burada saat on iki birde inşallah. Düğün bitince buraya geri geleceğiz. Evet arkadaşlar, hadi gidiyoruz. Yusuf nasılsın?
İyiyiz ya.
Ramazan?
İyiyiz iyiyiz. Hazırız.
Ramazan'ı çekelim. Ramazan nerede? Herkes hazır mı? Ayna buradaymış ya. Bir aynayla çek. <laughs> Evet canlar, salona doğru gidiyoruz.
Salonu hazırladık.
Öpüyorum. Evet arkadaşlar, herkese selam. Düğünümüz iptal oldu. Bir aksilik çıktı. Ee, şu an otele doğru gidiyoruz ve malzemeleri topladık. Salonu boşalttık. Organizatörler de aynı. Tertemiz ettik salonu. Ve bitti yani. Düğünümüzün sonu.
Evet arkadaşlar, ben Deejay Muharrem. Düğünümüz iptal oldu maalesef. Ee, videonun başında gördüğünüz gibi nasıl kurduğu, kurduk, nasıl eşyalarımızı salona düzenledik, nasıl severek yaptığımızı gösterdik size işimizi. Ee, sonu kötü bitti tabii ama ne yapalım, nasip. Benim bu hayat için bir sözüm olursa gününüz iyi başlayabilir ama kötü bitebilir. Her şey nasip bu hayatta. on dokuz Nisan görüşmek üzere inşallah. Ee, Bülent'le Aslan'ın düğününde görüşmek üzere canlar. Öpüyorum. Saygılar.